Herkese merhaba. Haftalık enerjilere bakıyoruz. Ayın on üçünden başlayan on üç on iki bin yirmi beş önümüzdeki bir haftalık süreçte ne olacağına bakacağız şimdi. Kartlarımı karıştırdım. Bakalım kimin önüne çıkacak? Açıkçası böyle sarı ve mavi renk görüyorum. Gözünüze çarparsa bu hafta içerisinde ya da, e, üzerinizde mavi ve sarı bir kıyafet varsa. Böyle yemek masası görüyorum. Bu hafta sonu eğer böyle bir aile arasındaysanız açılım size ait olabilir. Dediğim gibi sarı ve mavi bir şey giyiyorsanız da aynı şekilde. Şimdi haftalık enerjilerde bize ne söylemek istiyor? Ne duymamız gerekiyor bu haftayla ilgili? Devam ediyorum. Hmm. Arkadaşlar bu hafta böyle bir şeyleri sonlandıracak olan insanlar var. Yani düzeninizde, yaşantınızda ya da hayatınızda böyle bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa şayet bunlarla ilgili bir değişim gerekiyor. Yani şöyle, eğer zaten bu geçtiğimiz hafta eğer bir sorun ya da bir konuyla uğraştıysanız o konunun bu hafta bitişi çok net olarak gözüküyor. Çünkü artık, e, bu konuyla ilgili bir şeylerin kapandığını ve yeni bir yolun açıldığını görüyorum. Ve aslında bitmesi de çok iyi olmuş. Eğer üzüldüğünüz bir şeyse ya da, e, böyle duyduğunuzda evet ya geçen hani ilişkim bitti diyebilirsiniz. İşte bir iş ya da bir konu bitmiştir, bir ortaklık bitmiştir. Her ne bitişiyle alakalı ya da bir çatışmasını yaşadıysanız, geçe-, geçen hafta bir şeyin çatışması olduysa bu, e, tartışma gibi de olabilir. Bir daha o tartışmayı yapmayacağınızı emin olabilirsiniz. Bir şeyler çok net değişiyor ve bu size çok iyi geliyor. E, arkanızı döndüğünüz şeyler olabilir ama bu dönüş, arkanızı dönüş size başarı ve size gelen fırsatlı, fırsatlar olarak da öne çıkıyor bence. Ee, aynı zamanda bir haber geleceğini ya da çok hızlı bir şekilde, ani bir şekilde bir başlangıcın olacağını da düşünüyorum. Eğer ayrılık yaşadıysanız büyük ihtimalle barışacaksınız. Eğer, e, bir iş olmadıysa başka bir iş olacak. Ya da bir konu var önünüzde böyle çok çetrefilli, e, bir kişilerle olabilir, olaylarla olabilir ve bu olaylar sizi çok yormuş ve yıpratmış olabilir. Bu konular bitecek, ya o kişiler gidecek ya gitmeseler bile bu konuyu kökten çözmüş olacağınız bir şey görüyorum ben burada. Ama haber ve iyi bir şeyin olduğunu da söyleyebilirim. Hani kötünün içerisinde iyi, iyinin içerisinde kötü deriz ya. Burada sizi üzen, yıpratan, huzursuz eden, savaş halinde olduğunuz ne varsa o bitiyor. Bunu çok net söyleyebilirim. Başka bu haftayla ilgili bize kartlar ne söyleyecek? Bakıyorum hemen. Bakalım.
Kartlar bize on üç on iki bin yirmi beş haftasının içerisinde olan şeylerle ilgili ne söylemek istiyor? Dediğim gibi videoda hani mavi ve sarı rengi çok baskın görüyorum. Bir özgürleşme hissi de hissettim. Hmm, yeni başlangıç yine verdi kart. Bazılarınıza birilerinden yardım gelecek arkadaşlar. Yani bir, bir yerden destek göreceksiniz çok net bir şekilde. Ee, strateji yapmanız gereken şeyler olabilir ama yapın, devam edin. Çünkü yeniden başlamak, böyle kendinizi gerekiyorsa yeniden var etmek gibi bir konu var. Bu her el, ah, konuşamadım. Bu herhangi bir olayla alakalıysa o, o konuda da aynı şekilde. Geçmişe özlem görüyorum ya. Burada bir ayrılık enerjisi var. Birisi ayrılmış ve çok üzgün yani. Kimin karşısına çıkacaksa bu video, bu kadar hırpalama kendini. Devam edeceğim. Ah, kart elimden gitti. Hmm. Tık tık tık. Biraz izin verin bakalım. Bu ayrılık yaşadıysanız bu gerekliymiş yani. Bu olacakmış böyle bir dönemde. Bu çünkü evet üzmüş olabilirsiniz ama iyi hissettiren, iyi hissettirecek, sizi büyütecek, sizi dönüştürecek de bir yermiş aslında. Bir kısmınızın tekrar barışma olasılığı bence var ama bir kısmınızın da yok. Ee, olmaması gerekiyor. Tamam, büyüttü seni, sana iyi geldi ama bu ilişkinin bitmesi gerekiyor gibi bir şey duydum. Niye aşk görüyorum sürekli, ne oluyor? Hmm, ayrılanlar ve bir daha dönmeyecek olanların hayatına yeni birisi girecek. Ama eğer ayrıldıysanız artık bir daha olmaz diyorsanız da tekrardan yan yana geleceksiniz ve dengeleyeceksiniz. İki grup gördüm burada. Allah Allah. Şimdi bu hafta bize aşktan başka bir şey söylüyor mu? Yoksa aşktan başka bir şey söylemeyecekse de başka ne söylüyor? Hadi bakalım. Bu haftanın enerjisini bize söyle. Ne yaşayacağız? Nasıl hissedeceğiz? Bize ne fırsatlar gelecek? Bunu çoğaltacağım büyük ihtimalle ben. Hmm, yeni aya gidiyoruz sanırım. Oo, çok iyi. Büyük arkanalar çıktı. Yani ben şöyle söyleyeceğim. Birazcık e, enerjimizin boğuklaştığı bir haftaymış ama çok bir kısmınıza çok sürpriz haberler gelecek. Bir kısmınız ım, hesap görecek. Yani sen bana bunu böyle yaptın, ben sana bunu böyle yaptım gibi bir hesap görme enerjisi de var. Ama böyle aniden olan haberler, aniden ortaya çıkan, e, durumlar söz konusu olabilir. Ama her ne ortaya çıkıyorsa çıksın bu tatlıya bağlanıyor ve, e, yeniden bir başlangıç, yeniden işte o günün tekrar yaşanması, bugün birazcık kasvetliyse işte çarşamba günü çok daha iyi olacak gibi bir, e, zaman aralığı da düşünebilirsiniz. Bu hafta bu enerji çok baskın. Birçok kişiye, e, bitişler ya da tartışmalar ya da işte hesap görülmelerin hepsi halledilip bir orta yol, e, bulma noktası da değil. Bir anda haberlerle sürprizli bir, e, yerde kendinizi bulma olasılığınız çok yüksek diye düşünüyorum. Sadece son kez, e, aklınızdan şimdi üç tane soru tutun. Birinci soru için bir kart, ikinci soru için ikinci kart, üçüncü soru için üçüncü kartı seçiyorum. Aklından tuttuğun birinci sorunun cevabının kartla açacağım, üstüne gerekiyorsa kart ekleyeceğim. Birinci sorunun cevabında sana çok ani ve fevri olunabilecek, e, böyle yoğun hissedilen bir şeyden bahsediyor burada. Eğer işse aniden haberler gelebilir. Aslında bu konuda iyi olduğun bilinebilir. Aşksa aniden haberler gelebilir. Çünkü tutku çok yoğun olarak hissettim. Başka ne der? Hmm. Hmm. Bir tamamlanma hissediyorum. Birinci sorun neyse bununla alakalı bir sonuçlanma kesinlikle olacak. İkinci sorunun cevabı. Bir haberse bu, bir haber gelecek. Haber değilse haberleşmeyle alakalı, bununla alakalı da bir, e, burada akılda kalınan bir şey var burada. Hani içinde ukde kaldı falan deriz ya, öyle bir şey değil ama, e, bir haberle alakalı bir şey var. O haber de geliyor, mutlaka gelecek ve aa, çok iyi çıktı. Bu konuyla ilgili, e, beklediğin haber bir şekilde sen, sana ulaşacak. Neyse sonuçlanması için gerekli olan şey, haber mi, iletişim mi ya da işte başka bir şey mi, neyse o sana mutlaka gelecek diyor ikinci soruyla ilgili. Üçüncü soru. Hmm, burada bir dö- dönüşüm enerjisi hissettim. Sanki aşk mı sordunuz bilemedim. Eğer aşk ya da aileyle alakalı bir şeyse, bir konuysa o konuyla alakalı da sonuçlanma güzel olacak. Çünkü artık siz eski siz değilsiniz. Ee, artık bir şeyler sizde kırılmış ve maddi olarak da olabilir, yorulmuş olabilirsiniz. İlişkiyle alakalı da yorulmuş olabilirsiniz. Artık siz eski siz değilsiniz. Bu konuyla ilgili size fırsatlar getireceğini söylüyor. Sadece yorgunluğunuzdan dolayı biraz kendinizi kapatmayın konu neyse. Aynen. Mutluluk geliyor arkadaşlar. Hoşça kalın.